Enerjiyle uyumlanan herkese gelsin. <clears throat> Direkt olarak söyleyeceğim şu. Kafanızı yoran, zihninizi yoran, sizi sıkıntıya bırakan, anksiyete, bazen kaygı gibi gelen her şeyin bittiği döneme geçiyorsunuz. Çok fazla soru işareti var. Yani bedenen burada olabilirsiniz ama ruhen bazı şeyleri çözemiyorsunuz. Bazı şeyler o kadar sizi yormuş ki aynı şey gibi yani sizde de şöyle sıkıntılar oluyor. Hatalar yapıyorsunuz. Sıkıntılar oluyor ama neden hatalarınızdan ders çıkarmıyorsunuz? Şey gibi hani hatalarımdan çıkardığım derslerden bile kaldım ben modundasınız. Bazen öyle oluyor ki yani bile bile ateşin içerisine atar ya insan kendini. Neden bunu yapıyorsunuz bildiğiniz halde? Şimdi bazı şeylerin yolu bellidir. Bazı şeylerin yönü bellidir. Bazı şeyler baştan bellidir. Yani bilerek bazı şeylerde kendinizi neden bu kadar sıkıntıya sokmuşsunuz? Ama şey gibi bir bedel ödenir ya, siz bazı şeyler için aşırı bedeller ödemişsiniz. Bazı şeyler için inanılmaz derecede üzülmüşsünüz. Ama öyle bir vakit gelecek ki artık bir kefaret ödendi. Artık bedeller ödendi. Ben bunun mükafatını almaya artık hazırım dediğiniz bir döngüye geçiyorsunuz. Çünkü yüzleşmeler, karşılaşmalar, artık sizin haklı çıktığınız konular, haklı çıktığınız konularda kaoslardan çıkma, sıkıntıların bitmesi ve bir anda da bu döngüyü hayırlı bir şekilde, güzel bir şekilde yaşamaya hazır mısınız? Bakın şurada yılan, aynı böyle şey gibi olur ya. Artık bu bir düşman bertarafıdır. Bir şeyler canınızı sıktığı halde siz o sıkıntıyı arındırırsınız da kurtulursunuz ya. Tam böyle bir döneme geçeceksiniz. Ve artık hani kaoslar sizin için de bitecek, sıkıntılar sizin için de bitecek ve bir yenilenme dönemi olacak hayatınızda. Çünkü şuradaki kartal gücü, buradaki artık size gelebilecek her dönem hem huzur, hem mutluluk, hem de yenilenme olarak gözüküyor. Zaten kılıç gibi tüm sıkıntıların kesileceği bir dönem var ya. Sizin o sıkıntılarınız bittikçe, sizin o problemleriniz bittikçe aklınızdaki her şeyi de çözmeye hazırlıklı olun. Ve maddi olarak bakın, ani bir para akışı. Şunu unutmayın. Rabbim böyle bankadaki hesabınız şu bu bakmaz. İnancınıza bak. Bakın kalbinizi, inancınızı yüksek tutun. Hiç olmayacak şeyler olacak. Ani şekilde maddi yükselişler, ani şekilde yenilenmeler, bir şeylerin artık hayatınıza düzgün gelmesin. Ama sürekli bir uyku hali, sürekli bir yorgunluk hali ama insan diyorum ya, O uyuduğu uyku bile zul gelir ya, bazen böyle oluyor. Ama kalbinizden huşu ile okuduğunuz dualar, gönülden geçirdiğiniz her şeyin bir olma vaktini görünce, çünkü buraya tohumlar ekilmiş. Çok üzüldüm, çok emek verdim diyorsun ama bunun bir meyvesini yiyeyim. Çünkü bir böyle yüzükler, alyanslar artık bir hani ya bir huzur arıyorsunuz, evet o, ya da böyle ilişkinizde bittiyse bu ayrılık vadesinde de yaklaşık 9'lu bir vade, 9 ay 9 gün 9 hafta 9'lu bir vade olduysa tam 9 gün içerisinde ya da tekrar 9'lu bir vade içerisinde de barışacaksınız. Çünkü karşınızdaki insanın aklı, kalbi, gönlü sizde. Sadece kendince sizi cezalandırmaya çalışan, kendini geri planda tutan bir hale geçmiş. Şu an psikolojik olarak bazı şeylerde tamamen bozulmuş psikolojisi. Ama şunu da söyleyeyim size. Siz onunla karşılaşıp yüz yüze bir şeyleri konuştuktan sonra, yani çünkü bir şey oluyor, sürekli aynı şarkılara denk geliyorsunuz, plakalara denk geliyorsunuz, sayılara denk geliyorsunuz. Bu bir işaret ya da burnunuza onun kokusu geliyor. İşte bu bir tesadüf değil. Bir işaret. Artık bu işaretleri de bir tamamlama zamanı. Bir yenilenme zamanı ki bazen böyle aklınızdan geçirirsiniz de dersiniz ya. Sonuçta bu da oldu, ben artık bu huzuru yaşadım dediğiniz sürece de hazırlıklı olun. Çünkü burada yengeç böyle sizi bakın kıskacı altına almaya çalışan üçüncü şahıslar, ama onların hepsinde bir bertaraf, böyle kendi hayatımıza geçtik, kendi derdimize düştük deme zaman. Çünkü artık siz iyi oldukça, bir şeyleri toparlandıkça en güzel yenilenme dönemi bu zaman diyeceksiniz. Bakın iki dilek, evhaneniz artık bir ferahladı. Evhaneniz bir temizlendi. Özellikle diyorum ya 9'lu bir vade içerisinde alacağınız iki müjde ard arda geldikçe ben bu huzuru tam olarak yaşadım dedim sürece de hazır mısınız?